Düzce Belediye Başkanı ve AK Parti Düzce Belediye Başkan Adayı Doktor Faruk Özlü 31 Mart yerel seçimleri için temaslarını sürdürüyor. Düzce'de sektör temsilcileri, esnaflar, öğrenciler, gençler ve yaşlılar olmak üzere her kesimden vatandaşlarla bir araya gelen Başkan Özlü, AK Parti İl Başkanı Hasan Şengüloğlu, Merkez İlçe Başkanı Buğra Alp Kocaman ve parti yönetiminden isimler ile birlikte Düzce 1. ve 2. OSB yönetimleriyle tesislerde faaliyetlerini sürdüren fabrika sahipleri ve personellerini ziyaret etti.
Yıl önce kendisini ziyaret etmiştim. Yine bu fabrikada bir okul yapmasını rica etmiştim. Kasım Bey hiç ikiletmedi. Düzce'nin, şu anda Düzce'nin en büyük ortaokulu, yani 48 derslikli ortaokulu bu sizin çalıştığınız fabrikanın Düzce'ye armağanıdır, Düzce'ye hediyesidir. Bu vesileyle kendisi burada yok belki ama Kasım Aktaş Bey'e tekrar şükranlarımı sunmak isterim. Düzce'nin merkezinde iki bloklu ve şu anda yaklaşık 1800 öğrenci orada eğitim alıyor. Bu aslında belki temsilen Kasım Bey bunu yaptı ama bu aslında sizlerin eseri. Sizlerin katkılarıyla yapıldı bu okul. Düzce çok güzel bir okul kazandı ve burada çocuklarımız, gençlerimiz eğitim görüyorlar. Maliyet artı kar şeklinde belirleyemiyorsunuz. Her segmentin A segmenti, B segmenti, C segmenti, otomobilin bir fiyat aralığı var. O aralığa uymak zorundasınız.
Gidiyor. Gidiyor ya, Allah'a şükür. Çok şükür. İyi gidiyor. Hedeflerimizi yürüdük. Şu son süreçte 2023 yılının 8. ayından
Biz kitapsız hiçbir iş yapmayız. Bizim yaptığımız her iş kalıcıdır değerli arkadaşlar. Şimdi çok lafı uzatmadan şunu söyleyeyim. Belediyenin işleri, belediye hizmetleri katiyen siyasi hizmetler değildir. Yani orada siyaset ikinci plandadır.